Merhabalar sevgili Burç TV takipçileri. Siz sevgili kova burçları için tarot kartlarımı hazırladım. Bir bakalım sağlık, kariyer, iş, aile hayatı, aklımdaki kişi, bebekle ilgili açılımlarımızda neler çıkacak? Şimdi ilk izleyenler için anlatayım. Ben sırayla tüm açılımlarımızı yapacağım. Ve bu tarzda bir sürü yüzlerce videom var. İkili tarotlardan birini seçip herhangi bir şey için de niyet edip izleyebilirsiniz. Ya da kahve fallarımdan birini. Eğer hala kanalıma abone olmayanlar varsa abone olursanız sevinirim. Ben şimdi sırayla başlayacağım. İlk önce aşk olandan başlamak istiyorum. Çünkü en çok yorumlarda aşk geliyor ve aşkla ilgili açılımımızla başlayacağım ve aklımdaki kişiyle bitirmek istiyorum. Bakalım bu aylık açılımlarımızda neler çıkacak. Hemen şöyle karıştırıyorum. Aşkla ilgili kartlarımızı seçiyorum. Bakalım neler çıkacak sevgili kova burçlarının bu ayki aşk tarotlarında. Aşkla ilgili <clears throat> güzel bir gelişme ve beklenen bir haber gelecek. Birinden bir haber bekliyorsanız, dargınsanız barışmak için gelecek mi, uzaktaysa gelecek mi, evlilik teklifi bekliyor olabilirsiniz, birlikte olmak istiyor olabilirsiniz. Hani hiç başlamamış da olabilirsiniz bu ilişkiye, o yüzden onu bekliyor olabilirsiniz. İşte o beklenen haber size gelecek. Yalnız aşk hayatınızda sizi üzen, yaralayan, sıkan, problem eden, problem olan daha doğrusu bir konu var sanki. Bu ay tekrardan gündeme gelebilir. Bu kişiyle eğer uzaklığınız varsa devam edebilir. İşte bu kişiyle hala bir kavuşamıyorsanız hani bir belirtisi verecek, birlikte olabilirsiniz bu kişiyle ama hala bu ayın içerisinde bir o bekleme süreci bir süre devam edip sizi üzebilir. Bir kırgınlık, bir dargınlık varsa evet sonunda bir barış olacak ama bir süre devam edecek bu kırgınlık daha. Böyle bir ya da sorunlarınız varsa, çözemediğiniz, sürekli tartıştığınız bir konu varsa o tekrar gündeme gelebilir. Böyle bir süre devam edecek ama onun sonucunda tatlıya bağlanacak. Ama dediğim gibi o sorunun devamladığı bir süre daha, yani ay içerisinde devam edecekmiş gibi çıktı. Sonra da beklediğiniz şekilde değişecek. Önemli olan sonuçtur. Bazen sabretmek gerekiyor bazı şeyler için. Eğer ki sonu güzel ve tatlıya bağlanacaksa inşallah bir an önce geçer zor günler. Şimdi kartlarımızı sağlıkla ilgili karıştırmak istiyorum. Bakalım sevgili kova burçlarının sağlıkla ilgili kartlarında neler çıkacak. Şöyle hemen karıştırdım. Sağlıkla ilgili ilk kartımız güzel çıktı, güç çıktı. Eğer ki bedenen ya da ruhen beklenen bir haber varsa sağlıkla ilgili bir tedavi sonucuysa, tedavi varsa onun sonucunda güzel bir gelişme olabilir. Bir tahlil yaptırabilirsiniz, sonucunda güzel bir cevap alabilirsiniz. Bir kutlama çıktı. Psikolojik olarak biraz rahatsızsanız, böyle kendinizi mutsuz, düşmüş, hüzünlü hissediyorsanız bu ay güçlenme ayı diyebilirim. Psikolojik olarak özellikle daha da güçlenmiş bir ay olacak sizin için. Bir konuyu çok fazla dert ediyor olabilirsiniz. Çok düşünüyorsunuz, çok Dert etmiş, öyle psikolojik olarak böyle bir konuya takıntı etmiş olabilirsiniz. İşte o konuyla ilgili bir şifalanma ve kendinizi daha güçlü hissetme durumu var ve bir kutlama var. Herhalde güzel bir haber alacaksınız. Hani sağlıkla ilgili aile ya da arkadaş çevresinden de olabilir. Güzel bir haberle böyle bir kutlama yapabilirsiniz çevrenizdekilerle. Şimdi kartlarımızı finansal ve maddi konularla ilgili karıştırıyorum. Bakalım finansal ve maddi konularda kartlarımızda neler çıkacak? Sevgili kova burçlarının hemen finans ve maddi durumlarla ilgili kartlarını çekiyorum. Finansal ve maddi konularda mücadele edeceğiniz bir ay ama mücadeleyi kazanacaksınız. Belki bir o borcunuz var, onu ödemek için çabalayacaksınız. Belki bir işe girmek için çabalayacaksınız ama kazanan kişi olacaksınız. Yalnız eğer ki şurada bir durum var. Eğer savaşırsanız kazanacaksınız. Eğer ki mesela bir işe girmek istiyorsanız çok çabalamazsanız, bir yatırım yapıyorsanız çok dikkatli davranmazsanız, elinize geçen parayı dikkatli harcamazsanız bir kayıba uğrayabilirsiniz finansal maddi anlamda. Kazanırsanız, dikkatli olursanız, daha doğrusu şöyle savaşırsanız, gerekenleri yaparsanız kazanacağınız ama eğer ki çok böyle oluruna bırakırsanız kaybedeceğiniz bir durum olabilir. Sonra üzülebilirsiniz. Özellikle kartlar şey çıktı. Yani finansal ve maddi konularda çok dikkat edin. Yatırım mı yapacaksınız? Yeni bir işe mi gireceksiniz? Sektör değişikliği mi yapacaksınız? İşten mi çıkmak istiyorsanız kat ve kat fazla düşünün. Emek, çaba ve dikkat isteyen bir ay diyebiliriz finansal ve maddi anlamda. Üzülmemek için çok dikkatli olun diyelim. Şimdi kartlarımızı aileyle ilgili karıştırmak istiyorum. Bakalım sevgili kova burçlarının aile hayatı ile ilgili bu ay kartlarında neler çıkacak? Şöyle hemen açıyorum. Aile hayatında biri ya da siz bir konuda üzüldüğünüz bir durum var. Yani sağlık sorunu olabilir, işiyle ilgili bir dert ettiği bir problem olur. Ciddi manada kafaya taktığınız, üzüldüğünüz, hani geceleri uykularınızı kaçıracak kadar, belki iki kişinin arasını açacak kadar bir problem yaşanmış. Bu problemle işte ilgili güzel bir gelişme olacak ve kendinizi huzurlu hissedeceksiniz. Birinin sağlığıyla ilgili bir problem varsa güzel bir cevap alabilirsiniz, güzel bir sonuç alabilirsiniz. Bir kırgınlık varsa aranızda bu kişiyle, aileden biriyle ilgili bir barış söz konusu olabilir. Sorunları çözeceksiniz ama hani böyle o sorunla aya başlayıp sonrasında bunu çözme gibi bir şey çıktı. Temkinli olun, eğer ki sorunlarınız yoksa ya da tartışma ortamında kendinizi tutmaya çalışın, olaylar büyümesin. Şimdi kartlarımızı iş ve kariyerle ilgili karıştırmak istiyorum ki eğer ben çalışmıyorum, iş ve kariyerle ilgili benim işim yok diyorsanız aileden birinin işi ve kariyeriyle ilgili de niyet edip tutabilirsiniz bu kartları. Ben şimdi hemen açıyorum. Önce seçiyorum.
İş ve kariyerle ilgili çok emek verdiğiniz ama karşılığını alamadığınızı düşündüğünüz bir durum var sanki. Ama maddi olarak sizi tatmin etmese de bu ay manevi olarak daha huzurlu hissedeceğiniz bir ay olabilir. Yani belki bir zam bekliyordunuz, yeteri kadar olmayacak. Belki istediğiniz parayı, title'ı, hakkı alamadığınızı düşünebilirsiniz ama iş yerinde huzur bulacaksınız. Belki de biraz finans, iş ve kariyerle ilgili sorgulamayı diyebiliriz. Ya ben doğru işimi yapıyorum, doğru yerde mi çalışıyorum, yeteri kadar para biriktirebiliyor muyum? Ya da bu iş için ya da kendimi geliştirmek için daha neler yapabilirim gibi deyip sorgulama yaptığınız bir döneme geçeceksiniz. Sorgulamak her zaman iyidir. Çünkü eksiklerinizi görürseniz o eksikleri tamamlamak için bir de adım atarsanız o zaman hep kazanan kişi olursunuz. Ve sonunda gerçekten doğru bir karar vereceksiniz. İş hayatınızla ilgili demek ki bu ay böyle bir karar aşaması ve sizi bir adım öne götürecek bir gelişmeyle birlikte kutlama yaşayacaksınız. Bence hemen paçaları sıvayın. Varsa aklınızda bir şeyler, bunlar için doğru adımlar atın. İnşallah sizin için doğru bir aydır. Şimdi bebek isteyenlerle ilgili bakalım, bebek isteyen bir kova burcuysanız bu ayki kartlarımızda neler çıkacak? Eğer ki bebek istemiyorsanız ve etrafınızda bebek düşünenler varsa onların niyetine de tutabilirsiniz. Bakalım kartlarımızda neler çıkacak? Güzel bir gelişme, güzel bir haber çıktı. Bakın şifa kartı çıktı ve ailece büyük bir mutluluk ve çocuklar çıktı. Bence çok üzülen, çok dert eden bir kadının özellikle bebek haberini alabilirsiniz. Eğer bu kişi sizseniz, eşiniz ya da sizseniz gerçekten de bir bebek haberi alabilirsiniz. Çok güzel çıktı. Kartlar hep böyle bir bebeği, bir şifayı ve üzülen bir kadının mutluluğunu gösteriyor. İnşallah isteyen herkese Allah hayırlı zamanda hayırlı evlatlar nasip etsin. Kartlarımızda bunlar çıktı. Şimdi kartlarımızı aklımızdaki kişiyle ilgili karıştırıyorum. Şimdi aklınızdan birini tutun. Bu kişiyi ben iki şekilde yorumlayacağım. Hem bir partneriniz, eşinizmiş gibi yorumlayacağım. Hem de böyle bu kişi arkadaşınız, kardeşiniz, anne babanız olabilir. O şekilde yorumlayacağım. İki türlü de hemen kartlarımızı seçiyorum. Aklınızdan bir kişiyi tutun. <clears throat> Şimdi bu kişiyle aranızda olan bir sorun olabilir. Yani bu kişi ve etrafınızdakiler, işte çevrenizdeki başka kişilerin etkilemesinden kaynaklanan bir problem yaşıyor olabilirsiniz. Bu problemi çözeceksiniz. Bu problemi siz çözeceksiniz. Hani karşı taraf ya da başkaları değil ama bir şekilde bu sorunu çözeceksiniz. Bir problem atlatıyor olabilirsiniz. Bir derdiniz, bir sıkıntınız vardır ama hani sanki böyle iki kişi arasında da değil, daha çok insanların da karıştığı bir problem gibi bu. Bu problemi çözeceksiniz. Güçleneceksiniz. Aranızda her neyse bu sorun. Eğer ki bu kişiyle hayatınıza henüz girmemiş, bir ilişkiye başlamamışsanız bu insanla, sizin ya da onun çevresinde onunla birlikte olmak isteyen ya da sizinle birlikte olmak isteyen başka insanlar da varmış da Böyle sanki siz kazanacakmışsınız bu mücadeleyi, onunla birlikte olmayı siz hak ediyormuşsunuz ve olacakmışsınız gibi bir durum çıkmış. Eğer ki bu kişi, aklınızdaki kişi kardeşiniz, çocuğunuz ya da işte anne babanızsa, öyle düşünürsek bu kişinin hayatında mücadele ettiği bir konu var. İş hayatıyla ilgili ya da ilişkisi anlamında. İki kişiden fazla kişilerin ortaya karıştığı, böyle bu duruma karıştığı bir konu var. Bu konuda mücadele edecek ama mücadeleyi kazanacak. Bir yola girecek. Yeni bir yol bu. Etrafındakiler herkes ona imrenerek bakacak. Yani aslında bu bir yeni bir iş olur, kariyerle ilgili bir durum olur, eğitim hayatıyla ilgili bir durum olabilir ama gireceği yeni konu onu hem çok mutlu edecek hem etrafındaki insanlardan takdir görecek. Ama bir konuda mücadele etmesi gereken bir durum var. Ve onun güçleneceği bir dönem hayatında artık hem maddi hem manevi anlamda biraz daha güçlü olacağı bir dönem diyebiliriz. İnşallah da öyle olsun. Sevgili Kova burçlarının da tarot kartlarını açtık. Diliyorum ki bu ay istediğiniz her şeyi gerçekleştirebildiğiniz, yaşayabildiğiniz, mutlu, sağlıklı, sevdiklerinizle birlikte geçirdiğiniz bir ay olsun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.